Herkese merhaba. Bugün yine farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Üçgen model bir çanta hazırladım. Rafya ip kullandım yapımında. 3,5 numara tığ ile ördüm. Askısında metal askı kullandım. Siz farklı askılarda kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Çantamın ölçülerini paylaşmak istiyorum. Yükseklik ölçüsü 20 santim. Tabandan genişlik ölçüsü ise 26 santim. Şu ağız kısmındaki genişlik ise 12 santim. Yapımında yaklaşık 100 gram kadar ip kullandım. Rafya ip kullandım fakat siz dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Makrame ip kullanabilirsiniz. Koton iplerle çalışabilirsiniz. Ya da kağıt ip de kullanabilirsiniz. Her tür iple örülebilecek, kolay ilerleyen bir model. Birkaç saat içinde örüp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram sayfamdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi anlatımıma geçmek istiyorum. Çantamızın yapımına zincir çekerek başlayacağız. Ben 40 adet zincir çektim. 40 adet zincirimi çektim. Şimdi zincir uzunluğumu paylaşmak istiyorum. Zincir uzunluğum 27,5 santim. Siz istediğiniz boyutta çantanızı yapabilirsiniz. Zincir sayınızı da ona göre belirlerseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi modelimizin kurulumuna başlıyoruz. 3 adet daha zincir çekiyorum. 40 zincir çektik. 3 adet daha çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz bu 3 zincir bizim ilk trabzanımız olacağı için tekrar bir trabzan yapmıyoruz başlangıçta. 1, 2, 3, 4 tane zinciri atlayıp 5.ye batıyoruz. Bu 3 zincir dediğim gibi bizim ilk trabzanımız oldu. Ne yaptık? 40 adet zincir çektik. 3 tane daha çektik. Toplamda 43 adet olmuş oldu. Çekmiş olduğumuz son 3 zincir bizim ilk trabzanımız oldu. Sondan saydığımızda 1, 2, 3, 4 tane zinciri atlayıp 5.ye batarak bir tane ikili trabzan yaptık.
Şimdi sıra sonuna kadar hep aynı şekilde ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Zincirimizle birlikte toplamda 40 adet ikili trabzanımız olacak. Burada hiç farklı bir işlem yok. Zaten çantamız hep ikili trabzan örerek ilerleyecek. Sadece üçgen formunu vermek için kenarlardan kesme işlemi yapacağız. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapıp ikinci sırayı anlatacağım. Birinci sıramı tamamladım. 40 adet ikili trabzan yaptım. En başta çekmiş olduğum 3 zincir de buna dahil. Şimdi üst sıraya çıkacağız. Yine 3 zincir çekiyoruz. Yine trabzan sayımız, ikili trabzan sayımız 40 adet olacak bu sırada da. Tığımızın başına ilmek doladık. İlk boşluğa batmıyoruz. Çünkü bu bizim çekmiş olduğumuz 3 zincirin trabzan boşluğu. Bu bizim ne yapmıştık? 3 zincir bizim ilk trabzanımız olduğu için bu da onun boşluğu. O yüzden buraya batmıyorum. İkinci boşluğa batarak yine ikili trabzan yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağız. Toplamda 40 adet ikili trabzanımız olacak. Eksiltmelerimiz 3. sırada başlayacak. İkinci sıramı tamamladıktan sonra 3. sırayı örmeye başlayacağız. İkinci sıramın sonuna geldim. Şurada birinci sırada 3 zincir çekerek bir trabzan yapmıştık. Üçüncü zincirin arasından tığımı geçiriyorum. Son ikili trabzanımı yapıyorum. Birinci ve ikinci sırada 40 adet ikili trabzan yaptık. Şimdi artık üçüncü sırada eksiltme işlemimize başlayacağız. Yine geri dönüşümüz aynı. 3 sıraya çıkarken 3 zincir çekeceğiz. Bu bizim ilk trabzanımız. Şimdi ilk boşluğa batmıyorduk. Yine aynı şekilde ilk boşluğa batmıyoruz. Çünkü çekmiş olduğumuz 3 zincirin boşluğu burası. İkinci boşluğa batıyoruz. Yine ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Tığımı boşaltmıyorum. Tığımda 3 adet ilmeğim var. Tığıma tekrar ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Şu an tığımda 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim oldu. Ne yaptık? Peş peşe 2 tane boşluğa battık. İkili trabzan yapar gibi. Her seferinde de tığımızı boşaltmadık. Tığımızda 5 adet ilmek olmasını sağladık. Şimdi bunun 4 tanesini tek seferde boşaltacağız. Tığımızda 2 adet ilmek oldu. Bunu da ikinci seferde boşaltacağız. Ne yaptık burada? 2 adet ikili trabzanı bir tane ikili trabzan haline dönüştürdük. Aslında bir tane eksiltme yapmış olduk. Şimdi bundan sonraki işlem sıra sonuna kadar aynı. Sıra sonunda yine eksiltme işlemi yapacağız.
3 tane boşluk ayıracağız yine eksiltme işlemi için. Şu zincirimizin boşluğu da dahil. 1, 2, 3, 3 tane trabzanın tepe boşluğu kalana kadar örmeye devam edeceğiz. Üçüncü sıramın sonuna geldim. 3 tane bakın trabzan boşluğu ayırdım. Şuradaki zincir boşluğumuz da dahil. Şimdi bir trabzan daha eksiltme yapacağız. Hemen boşluğuma batıyorum. Trabzan yapar gibi tığımı boşaltmadım. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar tığımın başına ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tığımda bakın 5 adet, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı başlangıçta yaptığım gibi 5 adet ilmeğim oldu. Bunun 4 tanesini tek seferde, son kalan ikisini de tek seferde boşaltıyorum. 2 defa da tığımı boşaltarak 2 trabzanı tek bir trabzan haline dönüştürüyorum. En sonda bakın zincirimle oluşturmuş olduğum trabzanım kaldı. Onun tepe boşluğuna batıyorum. Bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 3 sıraya çıkacağız. Dönüyorum. Yine eksiltme yapacağım. Bundan sonra her sırada 2 tane trabzan eksiltmiş olacağız. Bir başta bir de sonda. Bu şekilde üçgen bir form vereceğiz çantamıza. Ne yapıyorduk? İlk boşluğumuzu atlıyorduk. Zincirimizin boşluğuydu bu. İkinci boşluğa batıyorum. Tığımda 3 ilmek oldu. Yine eksiltme yapacağım burada. Tekrar tığın başına ilmek doladım. Bir sonraki boşluğa battım. Tığımdaki 5 ilmeğin 4'ünü boşaltıyorum. Tığımda 2 adet ilmek kaldı. İkisini de tek seferde boşaltarak 2 trabzanı bir trabzana çeviriyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her bir trabzanın tepe boşluğuna batarak birer adet ikili trabzan yapacağım. Dördüncü sıramın da sonuna geldim. Sonda da eksiltme yapıyorduk. Yine 3 tane trabzanımın boşluğunu ayırdım. Şu zincirim de bu 3 ayırdığım boşluğa dahil. Şimdi trabzan yapar gibi batıyorum. Tığımı boşaltmıyorum. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. 5 tane ilmeğin 4'ünü tek seferde, ikisini ikinci seferde boşaltıyorum. Ne yaptık? 2 trabzanı yine tek trabzana çevirdik. Şimdi şu 3 zincirle trabzan yapmıştık. 3. zincirin arasından tığımı geçiriyorum yine. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın Yavaş yavaş yukarıya doğru eğilmeye başladı modelimiz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ben 20 tane ikili trabzan kalana kadar örmeye devam ettim. Sonrasında ise halkamızı çantamıza tutturmak için bir sıra daha öreceğiz. Onu da ne şekilde yaptığımızı göstereceğim. 20 tane ikili trabzan kalana kadar eksiltmemi yaptım. Toplamda 12 sıra örmüş oldum. Şu başlangıçtan itibaren toplam 12 sıra ikili trabzan ördüm. En sonda 20 adet ikili trabzanım kaldı. Şimdi son sıramı yapacağım. O da şöyle olacak. Halkamızı çantamıza dikebilmemiz için şurada oval bir şekil vermemiz gerekiyor. Şu şekilde bakın. Ki halkamızı çantamıza tutturalım. Şimdi o işlemi yapacağız. Bu tamamlanmış parçamdı. Şimdi ikinci parçamda da aynı işlemi yapacağız. 12. sıramızı ördük. 20 adet ikili trabzanımız kaldı. Normalde yukarıya çıkarken, yani bir üst sıraya çıkarken 3 zincir çekiyorduk. Fakat burada 4 adet zincir çekeceğiz. Şimdi geriye dönüyoruz. Burada üçlü trabzan yapacağız. Onun için tığın başına 2 defa ilmek doluyorum. Bakın ilk boşluğa değil ikinci boşluğa yine batıyorum. İlk önce 2 ilmeği, sonra 2 ilmeği, sonra da kalan 2 ilmeği boşaltarak üçlü bir trabzan yapıyoruz. Şimdi ikili trabzan yapacağız. Onun için bir defa tığın başına ilmek doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ikili trabzan yapacağım. Onun için bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Yani 2 adet ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi ikili trabzandan sonra yalancı sık iğne yapacağım. Onun için yine tığımın başına bir adet ilmek doladım. Bir sonraki boşluğa battım. Tığımdaki 3 ilmeği tek seferde boşalttım. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Tığın başına tekrar ilmek doluyorum bir defa. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyorum. Tığımdaki 3 ilmeği tek seferde boşaltarak yalancı sık iğne yapıyorum. Şimdi 2 adet de sık iğne yapacağım. Bir sonrakine hiç ilmek dolamadan batıyorum. Sık iğne. Bir sonrakine yine bir adet sık iğne. Şimdi 4 adet de kaydırma yapacağız. Hiç tığın başına ilmek dolamadım. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna battım. Şu şekilde tığımı boşalttım. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Bakın. 2 defa daha yapıyoruz kaydırma tekniği.
Toplamda 4 adet kaydırma yapıyoruz. Şimdi kaydırmalarımızdan sonra geriye dönüş başladı. Yani şu işlemi yapacağız. Ne yapıyorduk? Bir tane sık iğne, bir adet daha sık iğne, toplamda 2 adet sık iğne. Şimdi 2 adet yalancı sık iğne, tığımızın başına ilmek doladık, battık, tek seferde tığımızı boşalttık. Tığımızın başına bir defa ilmek doladık, battık, 3 ilmeği tek seferde boşalttık. Şimdi yalancı sık iğnelerimizi yaptığımıza göre ikili trabzanlarımızda sıra. Tığımızın başına bir defa ilmek doladık, battık, tığımızı iki defa da boşalttık. Şimdi tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Toplam 2 adet ikili trabzan yapmış olduk. Şurada ne yapmıştık? Üçlü trabzan yapmıştık. Zincirimizden sonra aynı şeyi yapacağız. Tığımızın başına iki defa ilmek dolayacağız. Hemen sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. Tığımızı 3 seferde boşaltacağız. 2 ilmeği birinci seferde, ikinci seferde 2 ilmek, üçüncü seferde de 2 ilmek boşaltarak üçlü trabzan yapıyoruz. Başlangıçta 4 zincir çekmiştik. Bitişte ise yine üçlü trabzan yapacağız. Ne yapıyoruz? Tığımızın başına 2 defa ilmek doluyoruz. Üçüncü zincirimize batıyoruz. 3 zincir çekerek geri dönmüştük. 2 ilmeği bir seferde, ikinci seferde 2 ilmek, üçüncü seferde de 2 ilmeği boşaltarak artık çantamızın örme işlemini tamamlıyoruz. Bir zincir çekerek burayı kilitliyorum ki açılmasın. Dikmek için bir miktar ip bırakalım ki halkamızı bakın çantamıza dikelim. Şimdi bir miktar ip bırakarak keseceğim ben. Çok fazla bırakmanıza gerek yok. Şurayı dikmek için bırakmanız yeterli. Bir miktar ip bırakarak kesiyorum. Şu ipimizi aradan çekiyorum. Zincir çekerek burayı kilitlemiştik. Şimdi çantamızın yanına dikeceğimiz parçayı hazırlayacağız. Onu da yine ikili trabzan örerek yapacağız. Ben çok geniş bir parça yapmadım. 4 zincir çekerek başladım. 4 zincirimi çektim. 3 adet daha zincir çekiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4. zincire değil 5. zincire batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğumuz 3 zincir bizim ikili trabzanımız oluyordu.
Bir sonrakine batıyorum. Yine ikili trabzan. Toplamda zincirimle birlikte 4 adet ikili trabzan yapmış olacağım. Siz bu parçayı dilediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa. Çantamızın gövdesini örerken yaptığımız gibi hiç farklı bir işlem yok. Şimdi üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekmiştik. Üçüncü zincirin tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde çantamızın yan kenarını saracak uzunlukta bir parça hazırlıyoruz. İstediğim uzunluğa gelene kadar 4 adet ikili trabzan örmeye devam edeceğim. Burada başka hiçbir işlem yok. Şimdi parçamı ördükten sonra çantamın gövdesini bu parçayla birleştirme aşamasını anlatacağım. Çantamın tüm parçalarını ördüm. Şimdi birleştirme aşamasındayız. Öncesinde şu yan parçamı kaç sıra ördüm ondan bahsedeyim. Ben 36 sıra ördüm. Şöyle ölçebilirsiniz. Şimdi dikmeye başlayacağım yer bakın. Şurası parçamızı dikebilmemiz için ördüğümüz sıramız. Bununla birlikte 3 sıra aşağıdan dikmeye başlayacağım. 1, 2, 3. Şu şekilde çantanızın tüm köşesini döndüğünüzde yine şöyle aynı noktaya denk gelebilmeli. O yüzden illaki 36 sıra olacak diye bir şey yok. Çantanıza, örmüş olduğunuz çantanıza ölçtüğünüzde gerçek ölçüyü bulmuş olursunuz. Ben yine de ölçülerimi paylaşayım. Her bir sırada 4 trabzan örerek ilerledim ben. 3 santim genişliği var parçamın. Yine bu genişliği kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Uzunluğunu da paylaşayım.
61 santimde uzunluğu var. Ama dediğim gibi baz almanız gereken şey çantanızın çevresi. Şimdi ilk önce bu yan parçamı diğer çantamın gövdelerinden birine dikeceğim. Ben iğne ile dikeceğim. Şu diğer parçamızı alalım. En son ise halkamızı dikeceğiz çantamıza. İlk önce çantamızın parçalarını dikelim. Bir miktar ip ayırdım ben. Her iki kenarı da dikecek şekilde yaptım bunu. Şimdi çantamızın yönü burası. Zincirimizi şu şekilde çekip trabzanlarımızı bu şekilde örmüştük. O yüzden üste gelmesi gereken kısım burası. Şu zincirimizden fazla kalan parçayı sol tarafınıza aldığınızda üstte kalan kısım çantanızın dışa gelecek kısmı oluyor. Yine bu parçamızda da aynı şekilde. Bunun da yönü bu şekilde olmalı. Dikme işlemine şuradan başlayacağız. 1, 2, 3. Üçüncü sıranın bakın şu dip noktasından. Burada nasıl diktiğimizin bir önemi yok. İstediğiniz şekilde dikebilirsiniz. Hatta örgü örerek de birleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Dikmek daha kolay geldiği için ben dikerek birleştirme işlemi yapıyorum. Şimdi buraya tutturdum. İki parçamı birleştirdim. Şu şekilde yandaki ilmeklerden trabzanların aralarından geçirerek bakın ipimi biraz uzun bıraktım ki çantamın tüm köşelerini dikebileyim. Çantamın tüm köşelerini bu şekilde dikeceğim. Çantamın gövdesini birleştirme işlemini tamamladım. Bakın. İçi de bu şekilde. Şimdi çanta sapımızı çantamıza dikeceğiz. Onun için bir miktar ip ayırmıştık. Yine ben iğne ile dikerek birleştireceğim. Siz istediğiniz şekilde birleştirme işlemi yapabilirsiniz. Yine gövdesini birleştirirken yaptığım gibi her bir sık iğnenin tepe boşluğundan iğnemi geçireceğim.
Birkaç kez geçiriyorum ki sağlam olsun. Siz de o şekilde yaparsanız ileride kopma olmaz. Sırayla her bir trabzanın tepe boşluğundan birkaç kez geçirerek dikeceğim. Çantamın yapım aşamalarını tamamladım. Artık kullanıma hazır. İçini de şöyle göstereyim. Gayet kullanışlı ve şık bir model oldu. Ben astar çalışması yapmadım. Siz dilerseniz astarlı da yapabilirsiniz. Hem gece hem de gündüz kullanım için gayet şık bir model oldu. Umarım beğenir ve sizler de örersiniz. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazarsanız sorularınıza mutlaka dönüş yapıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.